SC'ye kadar vurun.
Gel direkt öne koş gel. Yürü gel yürü gel yürü gel. Yürü gel.
Niye 60 atmadın?
Oğlum o oyunda garip var lan. Güneş olma.
Safla gel direkt gel soldan sağ beraber öne beraber öne. Kal böyle gitme. İç içe dur iç içe dur. Kafana sal 2 3 aldım.
8 aldım.
Meteor kafana vur direkt. Vurma gel direkt öne gel öne gel hazır vur. Ma bırak sal gel Monu'ya.
Ne var Resul?
Oyunda sanki bir şey var lan. Güneş var böyle.
Relok atmam falan
Ha,
Gel gel yürü benimle
gerekiyor.
düzelir ya birazdan.
koş.
Bir iki dakika düzelir.
Devam et öne koş yürü sollu.
Değil mi?
Ya da sal gel direkt girişe koş. Aradan atmış önüne yürü gel. Vur. Ma sola meteor vur sola. Sağa girişe gel direkt. Sollu gel ben aradan. Arka bizim ton dön. Gel direkt 60 yürü. Kuramın üstüne koş. Çifte vur. Koş üstüne gel direkt yürü bir daha. Sollu gel okçulara koş gel. Vur. Yürü bir daha koş. Devam et üstüne yürü.
Bak senin dediğin şey bir tek Burak yaptı. Yeni meç oynadığı için.
Saf geç saf geç saf geç saf geç. Devam et öne yürü gel.
Ne yaptı?
Yürü en sola gel en sola gel meteor yaklaş. Vur. Tek at yürüsüne koş bir daha yürü.
Çiftle vur dedi ya mesela. Yapamadı Burak mesela.
Devam et önüne.
Yeni oynadı
Ha.
Z bas tekle Z bas tekle.
için.
Adam alışkın değil ama ondan.
Sağa gel botuna gel direkt
Tam işte ben onu diyorum.
Ki varsa çok değişik oyun ya.
yürü. Önüne 60 hazır vur 60. Yana çevir. Neden ben partinin önünde oynuyorum?
Duymuyorum ki
Tek falan
Sen bizi
şu anda.
var. Açık mı kaldı?
koruyorsun abi.
Bir saniye dur kapatayım bir dakika.
Şu light feet'i basıp durma gibi.
Gel sola. Sola gel sola gel. Yürü meteoru koş.
Pozisyon al geri gel.
Vay. Aldım üçü.
Abi parti niye ölüyor ya?
Gel direkt meteora yaklaş ya da bekle gitme. 60'ta gel direkt yürü önüne yaklaş.
8 de atmışsın almadım.
Devam et önüne.
Devam et devam aldım devam et.
Tamam aldım ben. Yürü önüne koş gel 60 yürü önüne. Vur. Ma bekle gitme bekle. Koş gel. Vur. Ma gel. Vur. Ma vur. Sağdakini teklesene.
70 orası 70 orası 70 dur.
Geri gel. Ben bırak burayı.
Tekle soldakini tekle soldakini tekle tekle. Parti başkanı tekle.
Arkaya döndüm bir dakika. Aldım ya şuraya, aldım ya şuraya.
Gel ona gel ona.
Tekliyorum ben. Zaten
Mestafti.
Arkamız geliyor.
Bahçeye arkana dön gel.
biri aldı.
Bahçeye gel. Meteor gel direkt.
Blink blink blink.
Kanka TP yapmıyorsunuz ki. 1002 falan boş ver. Mesela Resul niye 6'yı çekmedi?
Yok lan yapı merkezi orada yok. Ha.
Mele geldi diye baba ben nasıl çekeyim?
Topla şöyle.
Ben çekmem.
Kanka ben 4'e kadar çektim.
İyi. Tamam da mele geldi. Ben bakıyorum oğlum oyuna.
Sola gelsen direkt meteor hazır vur. Tek at yürü gel direkt üstüne yürü.
Arkada guard değil öndekini keseceğiz değil mi?
60 önüne yürü gel koş. Vur. Yürü üstüne koş. Sola gelsin direkt sola meşlere gel. Devam et öne gel direkt koş. Sol önüne yürü. Sollu vur. Yağmur 2. Sağlı mece gel hemen. 60 koş devam et öne yürü. Vur. Gel bir daha üstüne koş.
Guard'ı kese guard'ı.
Kes vardı gel.
Kişiler boşa gidiyor. Kaldırdı toplayacak sola.
Kes vardı kes kes.
Blink attı öne bak sollu gidiyor.
Öne gel öne gel gel öne gel. Tamam öne gel. Tekle şu adamı. Yanıma gelin. Bırak.
Bir yandan farm da tak.
Tepe.
Zaten ben pozisyon aldıracağım.
Gel tepeye gel. Gel tepeye meteor gel direkt öne yürü. 60 vur. Dön arkaya gel.
Bizim Felo tarafı topladı bir gün olsun.
Soldan gel. Tamam sollu gel.
Aldım Resul açık dur. Geri gel Resul. Geliyor ne geliyor?
Gel oraya koş koş sağlı gel direkt yürüme gitme dur dur. Gel meteor.
Da vurdu.
Aldım.
Aldım 8 10.
Gel meteor hazır vur. Mağa gel direkt gitme de geri gel.
Oha.
Ağlama sen reis.
Diğer parti bir arada da.
Ağlama sen. Dövüş. Böyle beş böyle.
Sağ dipten getiriyorum.
Geri gelsene. Sağlı bahçeden 60. Vur. Ma gel gel hazır. Vur. Ma. Vur. Ma sağlı gel. Dön vur. Gel meteora. Vur. Yan çevir 2. Sonra geri gel.
Gel gel.
Yan yok muydu?
Tekrar tekrar sağda.
Yok öğlen aldım.
Geri gel. BRM bas. Yok. 5 attı da parti olmadı.
Gel önüne yan vur 45 oraya. Yan vur 45 orası. Yan vur bak.
Geri gel. Solun var.
Geri gel geri gel. Geri gel ama.
60'ta dön şimdi. Vur. Ma gel. Vur. Kanka baksana Osman solda, Furkan solda. Ben burada iki kişi gidiyorum.
Sol kanka benim burada, ben buradaydım.
Aldım ben sana.
Solum şuralar 3 tane mage vardı. Ben oraya vuruyorum sandım.
Aldım orası. Geri gel hemen.
Bir daha aldım.
5'e aldım. Geri gel.
Gel direkt benden.
Aldım yanlışlıkla.
Aldım 2. Devam et önüne gel. Direkt 60 gel hazır. Vur. Ma gel. Vur. Dedik herhalde ya. Gel meteora koş koş yürü önüne. Devam et öne gel. Sağlı vur. Solda gel. Karşına yürü okçulara koş. Yan vur yan vur. 60'a gel direkt koş. Sağlı gel. Tamam, dön gel bırak burayı.
Önün ön. Mele.
Solda gel 60'a. Bekle geri, geri gel. Hazır vur. Ferit 5 at. Gel meteora. Vur. Yan vur. Dön gel hemen. Ne bu pederler ya.
Neredesiniz?
Bunları maça yapıyorum.
Sarının bahçe.
Alacağım bekle Gökmen. Yap buraya yap. Buraya. 8 6 2 5 yap yap. Bizim bahçe sola bak. 70 gel hazır 70. Sağlı vur. Moni topla. Moni dön solu solu bak.
Bekle, bekle, bekle.
Hazır sola.
Vur. Gel üstüne. Kafa gel.
Bak kalacım sen TP'ken nasıl 5 çekeceğim ben?
Bakın.
8-4 olmasın o?
Ya kafam karıştı ya.
Dön dön.
Ha.
Aynen. Bayramın altında.
Ben de 60 GB var. FR mi toplasam ya?
Gel bahçeye gel. Ben de gel. Ben de gel. Ben de gel. Ben de gel.
Gökmen'e bak. Dur bekle.
Ben de gel. Yürü yürü bekle. Önüne koş gel direkt. Yürü önüne 60'ta. Bekle bir saniye. Gel şimdi gel hazır. Vur. Meteora gel direkt. Solda gel. Soldan gel.
Şu düz peş bırak ama bir tane.
Dön gel dön gel.
Nek nek nek.
Sana ben bir şey yazdım. Bakkal baksana.
Nerede? Ha gördüm.
Sağa geliyor.
Mono geliyor bekle. Meteor gel. Vur. Yan da vur. Kafa ince.
Düşmediler.
Topla şuraya. Arka kapıya doğru baksana bizim tohum bahçe var. Kafanın ikini safla önce gel. Gel bahçeye koş sollu. 60 vur. Gel yürü önüne. Soldan gel ya. Direkt meteor gel sağlı koş.
Vur. Gel Safa.
Melül mü bu? Ha kanser gitmiş.
Önüm var gel gel. 60 vur. Ma gel vur. Meteor'a bekle. Sollu gelsin önce. Soldan gel. Sağına dön meteor gel direkt. Vur. Ma gel sollu gel. Dön. Vur. Ma sollu gel. 60 daha gel direkt vur. Meteor'a gel direkt koş şimdi yürü. Vur. Devam et şimdi tekrar koş. Sola bir dakika.
Burada
Solda var bekle dur dur. Gel sola gel çift gel solda koş yürü. Bekle, geri gel dağınık kal geri gel FRM 12 bas bekle.
Gerideyiz abi, gerideyiz. İşte solu
Geri gel FRM 12 bas bekle. 60'ta gel direkt önüne koş gel. Vur. Ma gel gel hazır yaklaş yürü.
Ben sola attım mele vururum. Solu vuruyorum.
60 yürü önüne yürü vur vur. Koş sene gel direkt koş koş yürü.
Mele darlıyor vurdum bilgin olsun.
Tamam kes presi kes. Tamam gel ben de Mono'ya gel ben de Mono'ya gel.
Şu Mari'yi tekle, Mari'yi teklesen
İş var ya.
Evet şu Mari'yi tekle bunu da kes.
İleri sol çit arkası var gel.
İşte bak bunlarla birlikte onların partisindeydi işte. Gel ben de gel ben de gel. Önüm var koş. Gel sağlı koş yürü. 60 devam et öne yürü. Vur. Ya adamlar öyle bir kayıyordu ki.
8 aldım.
Bir aldı. Meteor gel direkt.
6.
Bekle dur dur. Yürü öne koş koş. Meteora vur. Ma gel direkt öne yürü. Vur. Yanla dur soldu. Gel 60'a koş.
Asas teklesen bana oynayacak.
Sağdan staff gel, sağdan staff gel. Arkadan bizim Fero gel.
Kafam bile gir onlar ton.
Sağdan Tamam gel ben de yürü. Sen de gel koş.
FR'ler var ya sizin canları kaç?
60 gel direkt yürü önüne hazır. Vur. Meteora gel. Vur.
Dönüyorlar lan. Full bir olsak ölecekler herhalde.
Soldu gel. Resul arkada kalmak için elinden geleni yapıyor ya şu an.
7175.
Resul şu an ne yapıyor biliyor musun?
Sağa gel, sağa gel.
Allah Allah.
Herkese info Herkese.
Senin canın kaç?
Sağa gel. Önüne gel direkt 60 yaklaş. Vur. Sağdan gel şimdi.
Ben duymadım ama.
Son at ya.
6 kişiye de öldüm lan.
Vallahi orada
Kim vurmadı ki başka?
Ne bak salsak mı ne bak ya öyle düşünüyorum da. Ya da ben biraz mola vereyim siz takılın. Şey olursa biraz uzanayım ya.
Ben gideyim FR'ye toplayayım bari.
E farm atak.
Siz atın ben gelirim birazdan 5-10 dakika uzanayım.
Hocam erken pes ettik.
Neredesin?
Gökmen abi niye
Gel vereyim gel.
Yarrak gibi LR'yi de sokmuşsunuz çok götünüzü sikeyim.
Sen oynayamayacaksan buna girerdin.
Oğlum, Teşekkürler.
Eyvallah.
Ve siz yan atınca ben FR 45 mi atacağım, LR 45'i mi atacağım?
LR 45.
Ne 45? FR 45.
LR LR.
Kanka FR 45 yana LR 45 işte.
O da fark etmez ki zaten.
Tamam.
O da çok önemli değil ki oğlum zaten.
Önemli oğlum, LR 45 daha çok vurur.
Kimlerle
Ya hayır. 60-70 oyununu oynuyoruz kanka, yapma gözünü seveyim ya.
Kimlerle oyun oynuyoruz
Kurşun söylüyoruz zaten.
Değil mi?
Amına kodum topu.
Resul geride millete info yapıyor diye geride kalıyor.
Resul. Doğru. Doğru bu arada Resul.
Banlayayım mı Resul'ü?
Ne ağası?
Oğlum bak boş yapma.
Yani adam PK bak adam güzel kardeşim bir şey söyleyeyim mi?
Ben direkt geldim hemen kınat oynuyorum. Osman yapma şunu ya.
Boş yapma.
Yapma gözünü seveyim.
Güzel güzel kardeşim.
Direkt geldim kınata geldim. Ben normalde cinleniyorum. Cinlemen lazım böyle. Olur mu böyle?
Niye sen şey misin?
Resul bu sana zarar etti.
Prenses misin kanka?
Evet prenseyim.
Oğlum Osman boş yapma. Prenses oğlum bu adam. Sen adama zarar ettirmişsin oğlum.
Rami'den bu arada item çaldım.
Ben anlamıyorum abi ya.
7 GB aldırmışsın adama.
Bu hayatıma böyle yaşamadım lan. Nasıl yaşıyorsunuz oğlum?
Evet. Evet.
Yapmayın lan böyle.
Sen adama 7 GB staff aldırmışsın.
Bence Osman bu durumda haksız yani.
Adam 2 GB var mı şu an pazarda diyor.
Vallahi bu yanlış mesela.
Haksız mıyım?
Bu konuşmalar yanlış.
Hı.
Peki.
Osman sen benim dediğimi duydun mu kanka? Adama dün 7 GB staff aldırmışsın. Şu an 2 GB pazarda varmış. Zarar ettirmişsin.
Aman akıyım ya. Moralim bozuldu ya.
Doğru abi haklı.
Anladım.
Adam da yardım ediyor eyvallah ama bu kadar ediyor.
Oğlum ne yardım ediyor?
Oğlum mantıklı olmalı lan.
Sen de yapardın oğlum bunları.
Bu oyunu oynat da mantıklı yani. Ben yaparım ama yarak gibi yapamadım.
Hı hı.
Bir de
Olsun.
Anladım.
çalışıyoruz amına koyayım. Ya ne yapacağız ama hep mi para yapacak bir şey yok.
Şimdi peki benim
Evet.
Ne?
seni çağırmama geç kalman, ben de gördüm. 3-4 yerde de geride oynamanla bu durumun yani bir ton şey anlattı ya. Bunlar ne alakası var? Ben onu anlamadım.
Abi ben GB mi satsam FR mi toplasam acaba ya?
Yani senin söylediklerinde ne alakası var Resul?
Sen niye bana sürekli yüzeye şey yapıyorsun ki? Yok arkada kalın.
Oğlum yüklenmiyorum sana.
Böyle değil mi oğlum? Ben yorulmuşum baba.
Ben basit bir soru.
Ben direkt geldim hemen geldim. Osman sen biliyorsun beni tanımıyor musun?
Anladım. Anladım.
Tanıyorum baba. Yoruldum kanka ben direkt geldim kınata.
Tamam kanka.
Bana kızmayın şunu yapma şunu ya.
Oğlum kızma yok.
Ben
Ama kızmak
Ben de bir hata
ölü mü
olmasa da kanka ben
yapınca
oynayacağım burada?
size tek bir şey demiyorum.
benim de içimden geçiliyor.
Birbirimize karşı
Aynen. Yoruldum baba yani ben arkada kalabilirim. Böyle kötü yapmayın bana.
Aa, birbirimize karşı çok sık boğaz yapıyoruz valla. Bana
Vallahi bakkal kimsenin birbirine tahammülü kalmamış ya.
Sanki ben iyi mi oynayacağınız burada?
Hayır.
orada baktım adamlar yayında 3 kişi vurmuş adamlara. Yani hadi tam Burak vuramadı. Galiba Burak dedi mesela. Diğer 3 kişi niye vurmuyor mesela?
Ben
Kim
Benim
Bak,
vurmadım mesela
vurmuş?
bir dakika, Monument magelerine mi diyorsun?
yalan yok.
yani 3 kişinin değişmiş. Bir tek
Tamam ben vurdum.
Ben de vuramadım yalan yok.
benimle Furkan'ın demecini okuyabiliyorum da diğer demeçleri
Oğlum bak
Hayır,
okuyamıyorum.
şey Gökmen Monument meşlere mi vurdurdu orada?
hayır.
Yok orada
Evet.
Evet.
sağda okçulara vurdurdu.
Hayır.
Hayır oğlum siz sıkıntılı mısınız ya?
Sağda okçulara vurdurdu oğlum.
Orada
Ben
Nereydi ona?
meşler vardı.
Sıkıntılı mısın oğlum? Monument'e
oğlum sol
O
vurdum.
infosunu ben verdim, o sağdakilere vurdurdu amına koyayım.
Evet sağdaki okçulara vurdurdu.
Bir dakika beyler, bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bak.
Ama Gökmen G-Flex'lere vurdu bu arada.
Bence
Hayır oğlum,
Bakkal bir şey söyleyeyim mi?
Ciflex'e vuramadık diye tilt oldu. Bir beni dinleyin.
okçulara vurdu.
Orada Ciflex'e vurmadığınız diye çıktı bu arada. Tilt oldu.
Bakkal.
Gökmen vurmuş mu Ciflex'lere bakkal?
Bir nick'i okunmuyor ki. Bir tek psikopat da bakkal yazısı okunuyor.
Ben 1-2-3'ten
Tamam oğlum, Gökmen vurmadı zaten.
Ama
Gökmen
Radiant'a kadar
Bakkal
kanka
sağlı geldi.
sen bir şey söyleme Furkan, bir dakika.
bir kişi de vurmuş da onun iki okunmuyor. Üç kişi vurduk biz oraya.
Bakkal bak 1 2 3 1 2 3 5 gibi bununla başlıyor. Radiant'a kadar vurmuşum.
Evet.
Şimdi sen benim nickimi okumuyorsun.
Tamam oğlum, Gökmen oraya vurdurmadı.
Evet. Ben adam değil miyim? Salağa bak. Senin senin okumuyor. Benim okuyunca mı laf ediliyor?
<laughs>
<laughs> Gökmen orada sağ okçuya vurdurdu.
Salak ya. Resul bu salak ya.
Sol infosunu ben verdim. Ondan dolayı tilt oldu.
Dur.
Çıktı işte yani.
Bence meşlerden dolayıydı bu arada.
Gökmen
Hayır, Gökmen sağa vurdurdu.
Kanka orada
Parti sola gittiği
Ben de
meşlere vurduk.
için
vuramadım Allah belki bana da kızmış olabilir.
Bak meşlere vurduk, tamam mı? Neyse olur.
ya Gökmen sağda benim kafamdaydı. Osman Allah aşkına sola vurdurmadı ya.
Aynen kanka sola vurdurmadı.
Bilmiyorum.
Götüm dibindeydi. Ben bir şey dedi anlamadım işte o sırada. Ama sağa vurdurduğunu biliyorum yani. Oraya vurdular.
Yok mesela demedi ki bize.
Okçuları dedi işte orada yarak gibi.
Sağ demedi lan. Monument dedi.
Sağ onların ton okçuya vurdurdu o.
Evet.
Hatta sol infosunu ben verdim. Mik yaptığım için de tilt oldu.